dört D'li taşerona çifte müjde geldi. Taşeron işçiye hem kadro müjdesi verildi hem de ikramiye müjdesi. dokuz yüz bin taşeron işçi kadro düzenlemesi için torba yasayı bekliyor. Aralık ayının gelmesi ile birlikte dört D'li taşeron işçilere yeni müjdeler geldi. Taşeron işçi hem kadro düzenlemesi ile hem de ikramiye ödemesi ile sevinecek. Az önce açıklama yapıldı. Torba yasa ile taşerona kadro düzenlemesi geliyor. Ayrıca taşeron işçinin ilave tediye ödemeleri için tarihlerde belli oldu. Taşerona kadro son dakika gelişmeleri yüz binlerce işçi tarafından yakından takip ediliyor. Düzenlemenin ikinci torba yasa ile birlikte hayata geçmesi dokuz yüz bin taşeron işçinin kadroya alınması bekleniyor. Bir yandan da Aralık ayının gelmesiyle beraber taşeron işçiye ikramiye ödemeleri de merak ediliyordu. Milyonlarca işçinin heyecanla takip ettiği ilave tediye ödemelerine ilişkin son dakika açıklaması geldi. Peki taşerona ikramiye ödemesi ne zaman yapılacak? Taşerona ilave tediye ikinci taksit ödemeleri ne zaman? Taşerona ilave T E D İ E ödeme tarihleri belli oldu. Taşeron işçiye ikramiye ödemeleri Aralık ayının gelmesi ile birlikte yoğun bir şekilde araştırılıyordu. yirmi üç Haziran'da ilk taksit ödemesi yapılan ilave tediye ödemelerinin ikinci taksit ödemeleri de Aralık ayında yapılacak. Günlerdir beklenen ikramiye ödemelerine ilişkin tarihler açıklandı. Yaklaşık yedi yüz bin kamu işçisinin yararlanacağı ilave tediye ödemeleri Aralık ayında gerçekleşecek. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ödemeleri ilişkin net tarihleri de duyurdu. dört D'li taşeron işçilere ikinci taksit ödemeleri on sekiz Aralık'ta yapılacak. Taşerona ilave T E D İ E ödemesi kaç T L? Peki taşeron işçiye ne kadar ikramiye ödenecek? Asgari ücretli bir işçinin on üç günlük ödemesi brüt olarak hesaplanarak ilave tediye ödemesi yapılıyor, on üç günlük ödeme brüt dört bin üç yüz otuz altı liraya geliyor. Bu ödemenin net miktarı ise üç bin yüz T L oluyor. Ancak taşeron işçilerin maaşları asgari ücrete göre bir miktar daha yüksek oluyor. Maaşı brüt on beş bin T L olan bir işçiye yapılacak olan ödeme dört bin altı yüz kırk altı T L'ye ulaşıyor. Kamu işçileri ise elli iki gün üzerinden tediye ödemesi alıyor. Bu yıl en az brüt on yedi bin üç yüz kırk yedi lira alması gereken kamu işçilerine verilecek olan net ödeme ise on iki bin dört yüz bir T L ikramiye oluyor. dokuz yüz bin taşerona kadro gelecek mi? Taşeron işçilerin gündemindeki diğer bir konu ise taşerona kadro düzenlemesi. Geçtiğimiz aylarda binlerce taşeron işçi kadroya alınmıştı. Şimdi ise dokuz yüz bin taşeron işçi kadro düzenlemesi bekliyor. Peki dokuz yüz bin taşeron işçiye kadro gelecek mi? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı henüz bu konuda bir açıklama yapmadı. Ancak sosyal güvenlik uzmanları tarafından yapılan açıklamalara göre taşerona kadro düzenlemesi torba yasada yer alacak. Önümüzdeki günlerde detaylı bilgilendirmenin yapılacağı tahmin ediliyor.